Selamünaleyküm arkadaşlar. Arabamızı bir dıştan tanıtayım dedim. Merak edenlere. Gördüğünüz gibi dorsemiz, arabamız, aynalarımız, bu üstteki, alttaki cam, alttaki yatağın camı. Karşı tarafta da var, öbür tarafında. Bu da üstteki yatağın camı, yüksekliği. Firmanın ismi. Buradaki arabalarda hepsinde yazması lazım. Buradaki bandroller. Ondan sonra buradaki numaralarda işte ruhsat numarası falan. Hem Amerika hem Kanada için geçerli numaralar. Ticari araç olduğu için. Termopilimiz. Burada egzozumuz falan. Kanadımız var yukarıda. Yan kanatlar. Hava boruları, elektrik boruları, depomuz işte, basamak yeri. Etek arabanın boydan boya. Şöyle. Dorsemiz. Burada bir kol var. Yukarı çıkabilmek için buna tutunup çıkıyoruz. Üstte lamba var. Bu tarafta da var. Bu gece gece geri geri yanaşırken ışık, lambayı açıyorsun, ışık tutuyor. Burada arkadaşlar bu Avrupa'da AdBlue dedikleri egzozdan siyah duman çıkmaması için burada kollarımız var. Bu kolları açıyorsunuz. Açınca buradaki şu basamak aşağı eğiliyor. İçinde bu tarafta akü var. Diğer tarafta bu egzoz temizleyen zımbırtı var, cihaz. Burada havalandırma yerimiz. Burada bıyıklarımız. Önden, yandan veya önden baktığın zaman bıyık gibi duruyor. Şöyle gördüğünüz gibi sis lambaları, farlar, aynalar, gene firmanın ismi var üstünde. Bu firma bizim çalıştığımız firma arkadaşlar. Buradaki bütün arabalarda firmaların ismi ve nereden oldukları yazmak zorunda. Hangi eyalet ve hangi şehir olduğundan. Bu gördüğünüz gibi Ancaster veya Ancaster, O N Ontario demek. Ontario eyaleti benim bulunduğum eyalet.
Görünüyor mu bilmiyorum. D13 Volvo Power. Gördüğünüz gibi. Buradaki motorlar Türkiye'de F serisi var. FH, FH veya FH diye geçiyor. Buradakiler D diye geçiyor. D13, 13 litrelik bir motor. Gördüğünüz gibi Volvo Vectro motor. Şase numarası, motor numarası var üzerinde. Şöyle göstereyim. Şarj dinaması, motor yağı konulan bölüm, motor yağı çubuğu bu. Direksiyon, hidrolik. <clears throat> Arkadaşlar bu bilgisayar var şurada gördüğünüz gibi. Bu direksiyon kolu buraya kadar geliyor. Hava fanı şöyle geriden çekeyim. Ondan sonra şu hava filtresi karşıda gördüğünüz motorun üstünde olan. Gördüğünüz gibi motorun üzerinde de yeşil motor Volvo yazıyor. Eminim ki Avrupa'daki motorları ben görmedim ama aynısıdır veya benzeridir. Bunlar enterkoller. Şu gördükleriniz enterkol dedikleri. Dışarıdan hava alıp turboyla beraber motora hava basıyor. Gördüğünüz gibi. Öbür tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, şu dediğim gibi hava filtresi, şu radyatörümüzün suyu. Radyatör burası. Gene burada enterkolümüz var. Radyatörün önünden soğutur. Soğuk havayı motora verir. Tabii gördüğünüz gibi sistem buradan, bu hava filtresinden böyle yukarıdan geliyor aşağı doğru. Şu alttan turboya giriyor. Şu gördüğünüz cihaz turbo arkadaşlar. Paslı duruyor çünkü demir. Bunu böyle yapıyorlar. Paslanıyor sıcaktan zamanla. Turbo, bu da turbonun regülatörü diyorlar. Bilgisayar sistemi, elektronik sistemi, turboyu yönlendiren, ne kadar güç vermesini gerektiren elektronik sistem. Bu içindeki hava tazyini ölçen sensör.
Müşür derler işte Türkiye'de. Müşür içindeki hava, bu interkoldeki hava tazyini, turbodan giden hava tazyini ölçer. Ona göre bu bilgisayara bilgi verir. Ona göre gereken fazla hava gerekiyorsa onu verdirir. Gördüğünüz gibi hava filtresinden buradan geliyor, giriyor. Oradan da geri tekrar buralardan dolanıyor. Buradan sıcak hava geliyor arkadaşlar. Şuradan sıcak hava turbodan çıkıyor. Radyatörün içinden geçiyor. Diğer taraftan soğuk bir şekilde motora veriliyor. Bu su arıtan, mazottan su arıtan filtre. Mazottan su arıtır bu. Bu aşağıdaki, şu üstteki radyatörün antifriz filtresi. Arkadaşlar, kemerlerimiz, halatlarımız, işte şeyler var. Klimanın şeysi var. Hepsi orada. Şuralardan göstereyim motoru, bir sürü şeysi. Tekrar şöyle geriden motor bu taraftan fazla gözükmüyor. Çünkü bir sürü alet var önünde. Şöyle gördüğünüz gibi D13 Volvo Power. Arkadaşlar aynalarımız var gene Mikalaj kaplama ama kirli, yıkatıyoruz ama çok bör böcek var. Bir de hızlı gittiğimiz için her taraf batıyor. Arabada kirli, yıkanacak gene. Yataklığın camı. Üstteki yataklığın camı. O camın altında da yine böyle havalandırma ve havalandırma filtresi var. Camı açtığı zaman dışarıdaki pis hava gelmesin diye o şey koymuşlar. Filtre koymuşlar dışına. Tozlu hava gelmesin diye. Gördüğünüz gibi gene numaralar. Bandrol falan. Yine buradaki tarafta açılıyor. Şeyden, kollardan. Şu siyah kollardan açılıyor. Ondan sonra öyle. Aslında bu kapı koluna falan mikalar çok üzerinde Volvo yazan ama biz almadık. Şöyle kapotumuz. Buradaki arabalar dediğim gibi motor önde. Şoför mahallin altında bir şey yok. Şanzıman var sadece. Şanzıman da buradan gözükemiyor. Motor önde. Ondan sonra böyle olunca da içi daha geniş olma şeysi çok. Gördüğünüz gibi altta da kartel dediğimiz yağ deposu veya kartel, o yuvarlak şeyleri açıp yağı oradan boşaltıyorlar. Amortisörler falan var işte.
Öyle arkadaşlar, bir tanıtayım dedim. <laughs> Buradaki arabalarda şöyle bir numara olması lazım. Bütün arabalarda. Bu arabanın ticari araç numarası. Şöyle. Gördüğünüz gibi kaput kalkıp kaldık olunca böyle oluyor. Kaputu böyle iteklediğimiz zaman kendi kilitleniyor ve bitti. Evet arkadaşlar, buradaki Volvo'lar böyle. Şöyle. Arabamıza binelim. Daha önce de demiştim arkadaşlar, bu araba otomatik şanzıman iShift. Arabamızı çalıştıralım. Bayağı sıcak dışarı, terledim. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Bugün bayramın ilk günü. Bayrama yetişemedik. Yarın Allah izin verirse evdeyiz. Bayrama yetişmeye uğraştık ama olmadı. Nasip kısmet değilmiş. Tırcının hayatı böyle işte, bazen bayrama yetişemiyorsun. Evet arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı, sevgi dolu, coşkulu bayramlar diliyorum. Allah daha nice nice bayramlar nasip etsin. Allah tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetlerin hepsini kabul eylesin. Şimdilik bu kadar. Bir arkadaş sormuştu iShift şanzıman diye. Arkadaşlar, bu iShift şanzıman böyle bir şey. Şu an şöyle üste bastıp bir şey ettiğimiz zaman şu an parkta beklemede. Bu arabaların park, taksiler gibi park şeysi yok. Sadece boşa atıp el frenini çekiyorsun. Ama kolu böyle aşağı büktüğün zaman böyle dikili durup sağa sola takılmıyor. Kaldırmak için şu üstte bir düğme var. Şu düğmeye bastığın zaman kalkıyor ve direkt boşa giriyor. Boş ne? Arkadaşlar. Şöyle geri vitesi. Frene basmadık, öttü. Evet. Vites atarken frene basman lazım ki ötmesin. Şöyle geri vitesi. R. Bunun iki şey geri vitesi var. İki kat. Bak burada R1 yazıyor. Şu üstteki düğmeye bastığımız zaman artı düğmesine, bu vites büyütme küçültme. Buraya bastığımız zaman R2. Yani ikinci bir yüksek geri vites. Daha hızlı olan bir geri vites. Bu arabalarda sadece iki geri vitesi var. R1, R2. R1 biraz daha yavaş. R2 aşağı bastığımız zaman R1'e düşüyor. Arkadaşlar. Ondan sonra D. El frenimiz çekik olduğu için sorun yok. Sonra D. Şu yalnız bu vitesleri değiştirirken şu altta, bilmiyorum gösterebileceğim mi? Bak şurada bir düğme var. Bu düğmeye basmayınca araba vitese geçmez. Gördüğünüz gibi düğmeye basacaksın R. Şimdi D'de. Gördüğünüz gibi. D'de de bu arabalar arkadaş 12 vites. Yalnız bir de bunun M'si var. M manuel. Kendin değiştiriyorsun. Yalnız şöyle bir durum var. Bunu düğmeye basmadan D'ye geri atabilirsin. İttiğin zaman. Şöyle bir durum var. Bu araba mesela D'de şu an gördüğünüz gibi. Bu artı eksi düğmeleriyle şöyle yukarıda gördüğünüz gibi aynı zamanda vites yükseltebilirsiniz. Bak 2, 3, en fazla 3'e çıkar durduğu yerde sabit. Çünkü hareket etmiyor. Diferansiyele veya şanzımana zarar vermesin diye fazla yüksek viteste çıkmaz. Onun için aşağı bastığınız zaman geri 2, 1. Aynı zamanda D'de olduğu zaman bile kendiniz kontrol edebilirsiniz. Mesela bazen 12 vites bu araba. Son viteste mesela rampa inerken bu rotardörü açtığın zaman devri bu arabalar mesela 1500-1600 devre kadar normal. 1600 devirden sonrası çok yeşil olanlar yakıt tasarrufu. 1600 devirden sonrası yakıt tasarrufunu geçiyor. Çok yakmaya başlıyor demek. Normalde bu arabaların çalışma devri 1000 ile 1500 devir arası. Hadi 1600 diyelim. 1000 ile 1600 devir arası yolda giderken çalışır. Ondan fazlası hem yakıt fazla olur hem arabaya zarar verir. Rampa aşağı inerken rotörleri açtığın zaman 1700-1800 devir vites küçültür ve 1700-1800 devre çıkar bir anda. Bu da iyi olmadığı için buradan D'de olduğu halde manuele almadan vites büyütebilirsin veya vites küçültebilirsin. Yolda hareket halindeyken giderken D'deyken vites büyütüp vites küçültme yapabilirsin. Bir vites küçült, bir iki vites yükselt falan, bunları yapabilirsin. İlla manuelde olmasına gerek yok. Ve ondan sonrasında o kendi devam eder.
Yani kendi değişmeye devam eder. Sen bulunduğun vitesi sevmedin, çok düşük veya çok yüksek, küçültüp büyütme yapabilirsin D'de. Ama bıraktığın zaman o kendi küçültüp yükseltmeye devam eder ileride. Frene bastığın zaman küçültür, gaza bastığın zaman yükseltmesi gerekirse yükseltir. İlla manuelde kendini değiştirebilirsin diye bir şart yok. Manuelde olan tek fark, manuelde kendi yükseltip küçültmüyor. Devamlı sen yükseltip sen küçülteceksin. Hiçbir zaman araba kendi vites küçültüp büyütmez. Eğer ki ne zamana kadar arabaya bir zarar vereceğini bilirse, yani elektronik olarak bir sezgi şey derse, olursa arabaya zarar görecek şanzıman veya diferansiyel veya motor, o zaman kendi otomatikmen müdahale ediyor, değiştiriyor. Onun haricinde kendi manuelde kendin değiştirip kendin yükselteceksin. Drive'da yani D'de de hem kendin de değiştirebilirsin, arabada da senin için değiştirip yükseltip küçültebiliyor. Onu da anlatayım dedim. Bunlar tekrar böyle şöyle N'ye atıyoruz. Şöyle motor devrini biraz yükseltiyoruz. Çünkü düşük devirde araba raylantıda çalışması iyi değil. Biraz yüksek devirde çalışacak ki motor devir, yağ devri, yağ devir daim yapacak, su devir daim yapacak. Arkadaşlar şu EP, bu ekonomi ve power. Ekonomi ve güç. Gene burada ekranda E'yi görüyorsunuz. Bu düğmeye bastığım zaman P, power. Ekonomi yakıt tasarruflu gitme. Ondan sonra normal gitme, arabayı zorlamama. Power'sa arabaya güç veriyor. Yani güç veriyor derken şanzıman olarak güç veriyor. Yüksek viteslerde vites değiştiriyor. Rampalarda yüksek viteslerde rampa çıkmanı sağlıyor. Ondan sonra tabii yakıt tasarrufun sıfır oluyor. Yakıttan fazla tasarruf edemiyorsun ama arabaya biraz daha yakıt olarak yakıtını fazla veriyor. Ondan sonra şanzıman yüksek viteslerde değiştiriyor veya yüksek viteste rampa çıkıyorsun. Yolda giderken en ufak bir rampa gördü müydü hemen vites küçültüyor. Yüksek devirde seni rampa çıkartıyor. Hemen yüksek devire alıyor. Hızdan düşmeyesin, güçten kesilmeyesin diye. Rampalarda dediğim gibi çıkarken yüksek devirde çıkarıyor. Öyle tekrar bastığı zaman ekonomi. Arkadaşlar bir de bunun arkasında var.
L diye. Ona basmayacağım. Bu L limp. Limp demek İngilizce. Türkçe yani böyle topallama gibi bir şey diyelim. Araba arıza yaptığı zaman ve bilgisayardan kilitlediği zaman yürümüyorsa hiçbir şekilde bu düğmeye basarsınız, çok yani böyle demek ki arabaya büyük hasar verecek bir arızası var ki araba seni yürümene devam etmene izin vermiyor. O zaman ne oluyor? Bu L'yi kullanıp L'ye basıp en fazla ikinci vitese kadar veya üçüncü vitese kadar, saatte en fazla ikinci vites galiba, saatte 5 kilometre hıza kadar sana yürüme hakkı veriyor. Saatte 5 kilometre hızla gidebiliyorsun en fazla. Evet arkadaşlar, arabamız böyle. Daha önce de tanıtmıştım, motoru da tanıtmıştım. Gördüğünüz gibi. İsterseniz biraz çevredeki araçları tanıtayım diyeceğim ama fazla da bir araç yok. Gördüğüm kadarıyla. Şöyle şu karşıdaki gördüğünüz sağdaki koyu kırmızı, bordo kırmızı olan araç arkadaşlar, o da çok yani büyük, geniş. Bilmiyorum içi Volvo kadar var mı yok mu, bildiğim kadarıyla ya yoksa da yakın bizim araba kadar. Bu araba Kenworth. Paccar motoru yapıyor. Yani Paccar veya burada Packard dedikleri motor şirketi yapıyor. Avrupa'da DAF'ı yapan şirkettir bu. Burada Kenworth ve Peterbilt. Bak yan yanalar. Sağdaki Kenworth, soldaki Peterbilt. İkisi de kardeş firma. Tamam mı arkadaşlar? O kardeş firmalar ikisi de Paccar firması tarafından yapılıyor. 2009 yılından bu yana veya 2010 yılından bu yana. Yalnız motorları Cummins motor olabilir. Burada motor değiştirme imkanım var bütün arabalarda. Eskiden Caterpillar motoru vardı, Cat motoru vardı ama artık Cat tırlara motor vermiyor. Ondan sonra bu clean veya temiz egzoz sistemi girdiğinden bu yana şey üretmiyor, tırlara motor vermiyor. Ve Cummins motoru, Türkiye'deki bu eskiler bilir, Cummins motoru dedikleri motor var. Burada istersen mesela o arabalara Paccar motoru konuluyor. Eğer istersen Cummins motoru da koydurabiliyorsun. Fazla para veriyorsun. Ondan sonra bütün arabalarda, sadece o Kenworth, Peterbilt veya Volvo, hepsinde yapabiliyorsun bunu.
Ama benim gözümde Cummins motoru 5 para etmez. Çünkü çok arıza veren bir motor. Eski motorları çok şahaneydi, çok güçlüydü ama sonraki motorlar 5 para etmez. Büyük arıza veriyorlar ve bir türlü firma çözebilmiş değil arızanın sebebini. Evet arkadaşlar. İkisi de gördüğün gibi Kenworth, Peterbilt. Şöyle bir tarafa geçeyim. Bunlar Freightliner arkadaşlar. Bunlar da Mercedes üretiyor. Şu küçük kamyonet de Freightliner. O da tır gibi yataklı falan var ama kamyonet halinde. Bunları Mercedes üretiyor. Mercedes sahibi Daimler. Mercedes bunların sahibi. Gördüğünüz gibi Mercedes bunları kaç senedir, bir 10-15 seneye yakındır üretiyor. Satın aldı. Daha önce onların değildi. Bunlarda da arkadaşlar Detroit dizel motoru var. Orijinal olarak. Opsiyon olarak demek gene Cummins motoru var. Detroit dizel motorunu bunlar bir ara Mercedes kendi motorunu koyuyordu. Sonra tutmadı Mercedes'in motoru. Bu sefer Mercedes <clears throat> kendi motorunu şey olarak bunların adına <clears throat> Detroit motorunu satın aldı. Daha doğrusu Detroit motoru zaten Freightliner firması daha önce satın almıştı. Detroit Diesel ismi altında kendi motorlarını yapıp arabalara koymaya başladı. Yani sonuçta gene Mercedes motoru var ama ismi farklı. Şu araç da Peterbilt arkadaşlar. Yeni modeli bu. Şu karşıda gördüğünüzün kırmızının yeni modeli bu, siyah. Ondan sonra çok var. Mercedes var. Yine. Yani şey Mercedes demişim. Freight Volvo var. Bu Mercedes motorlu Freightliner tırları bayağı çok. Çünkü piyasada ucuz. Piyasada çok. Parçası diğer arabalara göre biraz daha ucuz. Yapımı biraz daha ucuz ama bunların motoru arıza vereni çok. Bir ikincisi bunların kupaları yani kabinleri tamamen bagalit. Hani eşekler kemiriyordu ya. <laughs> O bagalitten Çok elektronik arıza veriyor ve çok yangın çıkıyor. Çok gördüm. Bu arabaların yol kenarında cayır cayır böyle yandığını çok gördüm. Onun için benim gözümde yani fazla değer etmez. Bu Kenworth ve Peterbilt'lerin değişik klasik olanlar var ama görürsem çekerim. Yol kenarı, yolda giderken çok görmüşsünüzdür. Genellikle Peterbilt'ler daha çoğunlukta beni geçerken falan klasik yandan egzozlu falan böyle palta burun dediğimiz uzun burunlu arabaları çok ama yani şu an şans eseri yok işte görünürde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar hep gene Freightliner, Mercedes yapıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Zaten 25 dakika olmuş. Herkese selamünaleyküm. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Herkese mutlu dolu bayramlar. Allah tadını versin her şeyin herkese. Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Görüşürüz.